Tüm yurttaşlarımızı sevgiyle selamlayarak başlıyorum. Bugün malumunuz on dört Mayıs'ta gerçekleştirilen seçimlerden oluşan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci döneminin ilk oturumunu gerçekleştiriyoruz. Yemin töreni düzenleniyor. on dört Mayıs'ta gerçekleşen seçimlerde halk altı yüz milletvekili seçti. Biz bu seçimde gerçekleştiğine inandığımız usulsüzlükleri, seçim süreci boyunca ortaya açık biçimde koyduğumuz haksızlıkları ve nihayetinde seçim sonucu olarak ortaya çıkan tabloyu elbette ki çok boyutlu olarak değerlendirmek gerektiğini düşünüyoruz. Bu önümüzdeki günlerde bütün ayrıntılarıyla kamuoyunun çeşitli kesimleri tarafından doğallığında tartışılacak, değerlendirilecektir. Ancak an itibariyle sonuçlar resmileşmiştir ve altı yüz milletvekili seçilmiştir. altı yüz milletvekili mazbatalarını aldı. altı yüz milletvekili il seçim kurullarından aldıkları mazbatalarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teslim ettiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi siciline kayıtları yapıldı. Ancak bugün yemin töreni için toplanan genel kurulda Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay yoldaşımızın katılımı engellenmiş durumdadır. Değerli yurttaşlar, Can Atalay on dört Mayıs'ta milletvekili seçilmiştir. Nokta. yirmi beş Mayıs'ta mazbatasını almıştır. Resmi sonuçlar otuz Mayıs'ta resmi gazetede yayınlanmıştır. iki Haziran, yani bugün de Türkiye İşçi Partili milletvekilleri ve avukatıyla birlikte Can Atalay'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kaydı yapılmıştır. Özetle bugün itibariyle Can Atalay'ın seçilmiş Hatay milletvekili olduğu, Türkiye İşçi Partisi'nin Hatay milletvekili olduğu dördüncü kez resmen tescil edilmiş durumdadır. Bu gerçek apaçık ortadayken, tartışmasız biçimde ortadayken bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin törenine katılması engellenen Can Atalay sadece Can Atalay değildir. Sadece Can Atalay'ın özgürlüğü engellenmemektedir. Açık ifade ediyoruz. Hatay halkının iradesi gasp edilmiştir.
Hatay halkının sözünün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşınması engellenmiştir. Bunun özellikle altını çiziyoruz. Her konuda milletin iradesi sözünü dilinden düşürmeyen iktidarın bu açık hak gaspına sessiz kalarak bu duruma onay vermesi kayıt altına alınmalıdır. Türkiye'de hukukun, yargının geldiği noktayı takip eden herkes an itibariyle siyasi bir kararla karşı karşıya olduğumuzu bilmelidir. Değerli arkadaşlar, anayasanın seksen üçüncü maddesi açıktır. Seçimden önce veya sonra bir suç işlediği ileri sürülen milletvekili meclisin kararı olmadıkça tutulamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz ve yargılanamaz. Anayasanın maddesini okuyoruz. Bu kadar açık bir hüküm ortadayken mahkemelerin bu açık hükme rağmen herhangi bir yorum hakkı ya da herhangi bir yorum yetkisi yoktur. Derhal ka- tahliye kararı verilmeli. Derhal tahliye kararı. Tahliye kararı verilmemesi açıkça anayasanın ihlal edilmesidir. Tahliye için bunu özellikle vurgulamak istiyoruz. Herhangi bir başvuruya dahi gerek olmadığı kanaatindeyiz. Yani başvuru yapılmadan dahi kendiliğinden tahliye kararı verilmesi gerekirken avukatlarımız aracılığıyla sekiz gün önce başvuru yapmış olmamıza rağmen hala karar verilmemiş olması bir suç teşkil etmektedir. T C K'nın yüz dokuzuncu maddesi der ki, kişiyi hürriyetten yoksun kılma suçunun cezası on yıla kadar hapistir. Burada hukuki bir süreçten söz edemeyeceğimiz siyasi bir süreç işlediği tam bu nedenle ortadadır. Tahliye talebinin yirmi sekiz Mayıs seçimi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi yemin töreni sonrasına bırakılmış olması bunu göstermektedir. yirmi beş Mayıs günü Yargıtay'a tahliye dilekçesi verilmiştir. Dosya Yargıtay Savcılığı'nın önündedir. Yapılması gereken derhal ilgili ceza dairesine gönderilmesi ve ilgili ceza dairesinin de önüne gelen dosya kapsamında hemen tahliye kararı vermesidir. Ama Süratle işlemesi gereken bu süreç son derece yavaş biçimde işletiliyor. Buradan açık ve net paylaşmak istiyoruz. Can Atalay, Somalı Ermenekli madencilerin avukatıdır. Aladağ'da tarikat yurdunda can verenlerin, Çorlu tren katliamında ölenlerin, Hendek havai fişek faciasında yaşamını yitiren işçilerin avukatıdır. Can, Gezi'nin en güzel çocuklarının avukatıdır. Dün tutuklanması da, bugün tahliye edilmemesi de tümüyle hukuka aykırıdır. Buradan yurttaşlarımıza seslenmek istiyoruz. Değerli yurttaşlarım, depremin yarattığı yıkım ve travma varlığını sürdürmektedir. Ne acılarımız dindi, ne yaralarımız sarıldı. Ancak biz Türkiye İşçi Partisi olarak halkımıza bir söz verdik. Bizlere mezar olan bu kentleri yapan inşaat düzeninden, buna yol açan siyaset düzeninden, deprem sonrası halkın yardımına koşamayan acziyetten, halkımıza çadır satan haysiyetsizlerden hesap soracağız dedik. Bizim verdiğimiz bu söze karşılık Hatay halkı Can Atalay'a ve Türkiye İşçi Partisi'ne bir görev, bir sorumluluk vermiştir. Can, hukuksuzca tutulduğu cezaevinden çıkıp görevlerini yerine getirmek üzere derhal çalışmalarına başlamak istiyor. Biz halkımıza verdiğimiz sözü tutmak istiyoruz. Biz bu sözü tutacağız. Dikkatinize sunmak istediğimiz husus şudur. Şu anda halkın seçme hakkı, seçme özgürlüğü engellenmektedir. Şu anda seçilmiş bir milletvekilinin görevini yapması engellenmektedir. Bu engeli mutlaka aşacak, halkımıza verdiğimiz sözü tutacağız. Buradan bir kez daha gücümüzün yegane kaynağı olan halkımızı ve tüm muhalefet partilerini Can Atalay'a özgürlük demeye, seçilmiş bir milletvekilinin ve Hatay halkının iradesinin gasp edilmesine karşı sesimizi yükseltmeye çağırıyoruz. Umuttan, inattan ve adalet mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi genel kurulda yemin aşamasında sıra Hatay'a geliyor.
Başvuru yaptı. Ziyaretin önünde duruyordu. Size herhangi olumlu olumsuz.
Herhangi bir dönüş olmadı. Olumsuz bir dönüş olsa ona da itiraz hakkımızı kullanacağız. Dolayısıyla sürüncemede bırakılmış durumda. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Genel kurulda e, Hatay milletvekillerinin yemin sırası geliyor. Onu izlemek, Can'ın katılmadığını kayıtlara geçirmek üzere genel kurula geçiyoruz.